Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Bilge, Türkçe kökenli olan isminiz bilgili, iyi, geniş, derin, bilgi sahibi kimse anlamına gelmektedir. Hassas, duygusal, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum arıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Arkadaş canlısısınız. Ev hayatını seviyorsunuz. Sempatiksiniz. Biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Sanatsal yönlere olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Biraz inatçı ve gerginsiniz. Üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Adınız size iş dünyasında ve finansal birikimde başarı için fırsatlar sunabilir. Hırslısınız. Promosyon gibi ilerici ve büyük ölçekli fikirleriniz olabilir. Kendi kendine yeterliliğiniz, üstün güveniniz, sınırsız enerjiniz ve coşkunuz olduğu için başarı sizin için kaçınılmazdır. Çünkü hedeflerinize ulaşamamak için herhangi bir sebep düşünemezsiniz. Monotonluktan ve angarya olaylardan özgür olmak istersiniz. Bununla birlikte engeller ve hayal kırıklığı, sabırsızlık, hoşgörüsüzlük ve depresyon duygularına yol açabilir. Daima mevcut ilerleme arzusu size uygun bir rahatlama ya da sempati, cesaretlendirme ve şefkat gibi daha yumuşak, dişil niteliklerin doğru bir şekilde ifade edilmesine izin vermez. Diğerleri sizi oldukça zeki ve hesapçı biri olarak görebilir.
Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.